Bu sembolü biliyor musunuz? Muhtemelen aklınıza Yahudilik veya İsrail bayrağı geliyor. Ama bu sembol aslında çok eski ve hepimize ait. Davut yıldızı yani Star of David, Hristiyanlar ve eskiden Müslümanlar tarafından bile kullanıldı. Ama savaşlar ve politik çatışmalar yüzünden bazıları ona düşman gibi bakmaya başladı. Bu sembol aslında İbrahimi dinlerden bile daha eski. Binlerce yıl önceden hem Hindu ve hem Budizm geleneklerinde kullanıldı ve tarihçesi aslında eski Yunan ve Mısır dinlerinden gelen Hermetizme kadar dayanıyor. Bu bir inanç sembolü değildir ve tamamen ezoterik bir araçtır. Yukarı bakan üçgen eril enerjiyi yani zihin ışığını, üstün bilinci temsil eder. Aşağı bakan üçgen dişil enerjiyi yani kalpteki ruhu temsil eder. Birlikte yin ve yang gibi iki gücün dengesidir. İşte bu yüzden bu sembol Süleyman'ın mühründe bile bulunuyordu. Rivayete göre onun gücü iki ilahi enerjiyi dengelemesinden geliyordu. Bazıları da İslam'ın simgesi olan ay ile birlikte bu yıldızı düşünür. Davut yıldızı iki ilahi enerjiyi simgelerken ay bu ışığı yansıtan tarafı yani insanı temsil eder. Üçü birlikte Hristiyanlıktaki Trinity'nin ezoterik karşılığıdır. Bir sonraki videoda beş köşeli yıldızı inceleyeceğiz. Takipte kalın.